Geçmişini bilmeyen geleceğe sağlam bakamaz. Tarih bir milletin, bir devletin ana unsuru, ana mevzusudur. Tarih ve din bir bütündür. Tarihte yol almak, geçmişi yad etmek ve en önemlisi tarihten ders almak. Evet kardeşlerim, sizlerle bu bölümde Devlet-i Aliye Osmanlı Devleti'nin son padişahı kimdir sorusunun cevabını yine gerçek ehli sünnet tarihçilerden vereceğiz. Kardeşlerim, otuz altı Osmanlı padişahından son padişah hemen hemen tüm tarih kitaplarda ve eserlerde Sultan Vahdettin Han'dır. Peki biz ehli sünnet tarihçiler deriz ki son padişah Sultan Vahdettin Han değildir. Peki kimdir? Sultan ikinci. Abdülhamit Han'dır. Neden mi? Nedeni şudur kardeşlerim. Ulu Hakan Sultan Abdülhamit Han'dan sonra Osmanlı İttihat Terakki denilen hain, cahil, zalim paşa ve avanesin eline geçmiştir. Sultan Reşat ve Vahdettin ne yazık ki elleri kolları bağlanmış bir tutsaktan farkları yoktu. Yani padişah bağımsız ve hür değildi. Bağımsız ve hür olan, istediğini yapan Osmanlı'nın son padişahı Sultan Abdülhamit Han cennet mekandır. Bunun için son padişahın Vahdettin Han değil, Sultan Abdülhamit Han'dır. Evet kardeşlerim, bu vesileyle vefatının seneyi devriyesinde Ulu Hakan Sultan Abdülhamit Han cennet mekanı yad etmek niyetiyle onu bir de yabancıların gözüyle bakalım. Alman devlet adamı Bismarck şöyle der. Dünyada yüz gram akıl vardır. doksanı Sultan Abdülhamit Han'da, beşi bende, beşi de diğer devlet adamlarındadır. Bir milletin tarihinde yüz yıl sövülmüş, padişahı aşağılanmış, padişahına Kızıl Sultan denilmiş ama tarihler ve gerçekler onu Ulu Hakan yapmış bir padişah, bir evliyaullah. Bir devlet başkanı ki tarihler Osmanlı Devleti'ni öldü, bitti, yok oldu, nasıl paylaşırız hesaplarının yapıldığı bir dönemde otuz üç yıl ilmi, zekası, siyasetiyle devleti ayağa kaldırmış, eski gücüne ulaştırmış, tüm borçlarını silmiş bir devlet sultanı. Evet kardeşlerim, vefatının seneyi devriyesinde biz evlatları ve torunları olaraktan, Türk milleti olaraktan ruhun şad olsun, mekanın cennet olsun ey Ulu Hakan. Sultan Abdülhamit Han'ın ruhu için El Fatiha.